Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım da Taha var.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Allah Allah kız. Senin arkanda ne var ya? Kaktüs müdür? Çanta mıdır? Yo yo, kaktüs adamdır. Kaktüs adam. He he.
Evet.
Kaktüs adam. Hayır senin gözlük niye takıyorsun ya?
Ya
Gözün parlak gözüküyor. Parlak. Parlak.
saçın da neden mor ki?
Pam'ın çocuğunu aldım, Pem'in. Çok komik. Arkadaşlar 10 abone olursak Taha'nın annesinin telefonu yapılınca Taha'ya da YouTube kanalı açacağım.
Minecraft çekerim. İşte Car Parking çekerim.
Yapma, yapma, ayı yapma, ayıyı aldım.
Among Us çekerim. Brawl Stars çekerim yani.
Brawl Stars hesabı açtın mı sen?
Açarım.
Açarım diyor. Büyük iddia.
Açarım. Takım da kurarım. İşte takım da kurarım.
Canım. Arkadaşlar bu videoda size takım kuracağım.
Evet. Hesabını göstermeyi unuttum.
Bekle.
Sen kime vuruyorsun?
Aa, canım, canım acıyor.
Sen kime vuruyorsun?
Anne ne yapmayın. Anne niye ne yaptınız bana ya? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sizin önünüzde kulüp kuruyorum. Şöyle Mir Ha Ras. Bekleyin arkadaşlar. Kulübü kurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Açtım kulübü bu. Bir dakika arkadaşlar, bir şey olmuş. Evet arkadaşlar kulübü kurdum. Bu Emir Aras. Emir Aras abone ol. Bekle arkadaşlar. Evet postaya alamayacağım. Evet arkadaşlar kulübümü katılmayı unutmayın. 200 kupa üstü. Sizin için az kupa üstü. O zaman hemen videomuza devam edelim. Bugün sizin için kulüp kurdum.
Evet.
Beni destekliyorsanız gelin kulübe. Hepinizle video çekelim. Oynayalım. Değil mi Taha?
Evet.
Senin elindeki şişe mi ya? Ne fırlatıyorsun sen?
İlaç mıdır, zehir midir? Belli değil amca.
Yani. Kulübüme katılmıyorsunuz diye üzülüyorum. Katılın, mutlu oluyor. Ne yapıyorsun? Dikenli.
Ne yapıyorsun dayı?
Bekle, dikenli geliyor, dikenli geliyor, dikeni vurma. Üzüldüm bak.
Zarar verme çocuğuma.
Dikenliyi alalım.
Dikenli.
Ah. Sinirleniyorum bak. Yes, dikenliyi aldım. Dikenli.
Dikenli abla.
Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Tek arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bir tane Brawl Stars karakterleri bölüm 1'de Amber'i Amber diye yazmışım. Çok çok özür dilerim. Arkadaşlar. Hesaplaşma. Ayı da aldım. Ayıyı da aldım. Mutlu oldum. Mutlu oldum.
Evet.
Arkadaşlar arkadan ses geliyor bence. Çok özür dilerim. Şöyle arkadaşlar birazcık Brawl TV izleyelim. Lol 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 lol. Ben de çok az kupayım. Allah Allah, Brawl TV'ye çıktı diye çok mutlu olmuşlardır kesin.
Evet. 1-1.
Siz Brawl TV'ye çıktınız mı? Yazabilirsiniz yorumlara. Bro Panda. Hesaplarına bakamıyor mu? Evet arkadaşlar, Brawl TV'den çıkayım. Yeter bu kadar. Birazcık izledik. Tekrardan göstereyim. Şuraya da bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey de benden kıdemli hediyemiz. Hemen videomuza devam ediyoruz. Jesse sen niye mutlu oluyorsun? Abone olmuyorlar Jesse.
Jesse.
Jesse değil, Jesse.
Jesse.
Jesse. Bravo. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Siz hiç Brawl TV'ye çıktınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çıktıysanız. Değil mi Taha?
Evet.
Jesse ne yapıyorsun Jesse? Son elimiz olsun.
Evet.
4-5 dakikaya ulaşmış. <gasps> Silahlı. Sarat ismi. Niye Sarat? Aa, canım çok az. Hayır. Sarat öldürme. Sarat.
Sarato.
Sarat, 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 Sarat. Hayır. Tekim. Tek değilim. Yes. Aldım. Aldım. Tak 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 tak. Tak tak. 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 Ezboy. Ezboy kaslı adam.
Evet arkadaşlar.
Ezboy, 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 Ezboy. Hesaplaşmadayız Ezboy'la. Bitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın, bildirimleri açarak hangi video geldiğini görebilirsiniz. Bay bay.